Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu yine çok oynanan bir oyunu. Her misafirliğe gittiğimde bu oyunu görüyorum. Ben de oynayalım dedim. Ne yapmak ne yapmak istediğimi yoruma ne yapayım yoruma yazın bu arada. Ben de onu yaparım. Şimdi başlayalım. G T A gibi aynı. Ama böyle neyse. <laughs> Bilmiyorum. Evet, şimdi böyle yapalım. Şunu buraya çekelim bence. Bu pompalıyı elimize aldım da. Ha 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 ha. Gizli gizli adam öldüreceğiz. Şuradan araba alalım bence. Bir, bir yerden araba alalım. Buradan araba alalım. Şuradan adam arayalım. Çünkü bir tane kötüler var böyle. Kötü müdür? Nedir? Böyle ona, onu öldürünce kızmıyorlar. Ben bunları gizlice öldürüyordum. Böyle kapalı olan kola falan oluyor. Al. Lan polise çarptım, bir yıldız yedim ya. Evet. Şuradan dönelim hemen. Bence kaç. Askerler de gelebilir bu. O üç yıldız da geliyordu biliyorsan. Al. Bunlar bu şu beyaz noktalar bizim nereye bastığımızı gösteriyor. Ben nasıl? Oğlum adam beni takip etmiyor ki. Oo, kadına çarpıyorum direkt atarak. Kime o? Oo, kaç kaç. İn kapıdan. İn kapıdan. İnin. Şunu öldürelim. Elimize pompalıyı aldık. Lan! Lan sıkıntı yok. Tamam. Stop. Oo var ya bu iyi. Ama öldüremedik ya. Öldü mü? Ölmüş. Tamam bunlar işte. Onlar bunlar. Şimdi İnşallah video kapanmaz. Bence kaç. Şu arabaya binelim de. Kaçalım.
Oo, bir yıldızımız var yine. Polisin arandığım yerlere girdim. Oo, çarpmadım. Bu arada araba, bir arabanın içinde biri yoksa o robottur demektir. Ona vurunca o arabaya silahla falan bir şeyle vurunca sizi yani öldürüyor. Ya silah sıkıyor robot olup tabii. Amgam. Hayır, kapat kapat. Oo, silah sıkıyorlar. İki yıldız olduk arkadaşlar. Oo. Atla atla. Atla arabadan. Bu araba ölecek zaten. Şu arabayı bin. Lan! Atladım yanlışlıkla. Kalk çabuk kalk. Geliyorlar. Çok gelirsin de. Çarp bana. Da da da. Oo. Of. Oğlum, suçluyum diye ne yapıyor ya? Ya abicim, bir şey yapacaktım ben ya. Ben bir şey yapacaktım. Ya şu ışık, ışığı yakacaktım. Düşe düşe öleceğiz ya. Hı, şuna. Oo, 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 oo. İki tane aynı polis V S'ye gelmiş. Ben yenerim, ben kaçar. Oo, <laughs> polis çarptık. Uf, uf, uf. Ama şimdi robotlar geldi. Çok kötü olacak. Benim arandığım yerden çıkalım da biz. Bak geldiler. Ben de buradan kaçalım. Üç yıldız olduk. Close. Close. Atladık. Oo, uçuyoruz. Çok uçtum da. Sanki. Oo, bunlar da gelmiş bu arada. Başka bunlar. Başka şu var ya. Arabadan şey çıkıyor. Oo, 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 oo. Bayağı kötü öldük. Öleceğiz. Kalk kalk geri zekalı kalk.
Benim bir yerde güvenli olmam lazım. Güven yok ki. Kaç kaç. Her yerde aranıyorum. Benim öbür yere gitmemiz lazım bence. Kaç kaç. Vallahi bu peşimde. Vallahi peşimde. Kaçtım kaçtım. Vallahi kaçtım. Bastım bastım. Vallahi bastım. Bu ne? Adam. Adam. Bu ne? Her, her şeyden bir on beş tane istiyor ya. Sinir oluyorum. E güven yok ki. E güven olsa. E o dört yine tekrardan. Ya abicim. Ya çıkacağım ben şuradan. Ben şu kostümümüzü ayarladık. Bunu yapamıyoruz. Bunu alamıyoruz. Oğlum bunlar ne Allah aşkına? Altın. Gümüş. Bence ceket olmasın. Bize bunlar ne Allah aşkına, Allah aşkına. Arabamız, arabamız güzel mi? Araba, araba, araba. Bizim bundan var, bundan var, bundan. O helikopter. Helikopter, helikopter. Ben helikopter istiyorum. Kaç? otuz K, otuz K vallahi. otuz K. Acaba araba almamız lazım. Benim arabam neredeymiş? Şöyle, şöyle kamerayı çevirelim. Aş aşağıda bir araba varmış. Evet, arabamız orada. Şimdi şöyle bum. Bir. Bak, bak, ilk defa helikopter sürüyorum. Ama arabamız patlayacak. Yeni arabamız patlayacak. Yeni arabamızdı bu. Gidelim. Hey dostum hadi dostum. Topladığın yıldızları geri ver. Hey dostum hadi dostum. Geri istiyoruz. Böyle bu ne yapıyor? Close. Askeri alanı şöyle roket mi attık? Roket mi attık? Şimdi ben inelim aşağı. Şu oha şurasıydı. Değil mi? Hey dostum hadi dostum. Artık askeri alana. Hey dostum hadi dostum. Hey dostum hadi dostum. Topladığım yıldızları İstiyoruz. Oha, nasıl tutturdum ben ona? Ey dostum, hadi dostum. Oo, kaç kaç. Burada da bir yıldız topladık. Oo, geldi. Askeri alanı burası neresi? Şu binaya atak mı? Bom. İstila yapıyoruz şu an biz. Şu an var ya, herkesi öldürebiliriz. Ama öldüremiyoruz. Şuralar füze falan atalım. Şu bina. Oo, nereye gitti o? Şu biraz aşağı inelim. Değil dostum. Hadi be. Bam, patladı. O araba nasıl gidiyor? Öldü. Öldü. Kaç bir araba patlattık. Burada insanlar var. Şunları da öldürelim. Taramalı tüfekle bir tarıyor bizi. Ben buradan düşersem var ya. <gasps> Eve çarpacağız oğlum. Dostum hadi dostum. Bom. Tek tek vuruşta. Dostum hadi dostum. Oğlum bizim araba da patlayacak herhalde. Ama burada şey var. As askeri alan mıydı burası? Bom. Hadi dostum, hadi dostum.
Oh. Ama güzel. Bizim bizim şey var ya. üç yıldız yaptık. Benim rekorum üç yıldız. Ama buna dört yıldıza ulaşabiliriz. Araba patlatarak tabii. Araba patladı. Evet, şimdi şu arabayı. Mesela şu polis. Oh. <laughs> Hey dostum, hadi dostum. Hey dostum, hadi dostum. Dostum. Oha, ne oluyor ya? Bam. Bak ben senden daha yükseğim, ağla. Şimdi git buradan. Bizim arabadan duman mı çıkıyor? Bizim arabadan duman çıkmadığına göre sıkıntı yok. Ama şu an topladığım yıldızları geri ver. Her yeri patlatıyorum ben. Oğlum helikopteri var bende ya. Çok iyiydi. otuz K ile aldık. Şu üç yıldızımızı geri alalım. Otomatik açık. Bak şimdi ben senden daha yükseğim. Şimdi ağla. Oha. Bay bay. Dört yıldız. Oo, güzel. Güzel. Bir, bir sürü adam öldürdük. Oo, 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 oo. Bunlar sıkıntı, bunlar sıkıntı. Oğlum bu ölmüyor ki. Ölmez ki bu. Ölmez. Oo, bizim araba de ölecek bu arada. Bizim araba yıkıldı. Hadi bay bay. Evet. Oldu.
Bunu bunu ancak helikopterle yapabiliriz. beş yıldız yaparsam. Yapabilirsem inşallah. Bence bizim araba patlayacak. Şuraya park edelim bence. Oh my god. Oh my ne ya? Oğlum göt mü sallıyorsun sen? Hadi bay bay. Öldürdüm bir tane. Bay bay. Şuraya ben park edeyim. Yoksa burada, burada iyi şeyler yaşanmaz. Topladığın yıldızları geri ver. Hey dostum, hadi dostum. Bence şöyle yapalım. Biz patlayacağız yoksa böyle giderse. Oo, biri. Bence biz aha suçluluktan çıktık şimdi galiba. Galiba suçluluktan çıktık. Şöyle gidiyoruz. Ama kim bana saldırıyor? Bye bye. Kaç. Kim de kim o? Kimdi o beni öldürmeye çalışan? Kim o? O kim lan? Şarjım dokuz, sıçtık. Topladığın yıldızları geri ver. Topladığın yıldızları geri istiyoruz. Hey dostum, hadi dostum. O da patladı. Şimdi bu veletlerde. İnşallah veletse tabii. Hadi artık, hadi hadi patlasana, patla patla. O kadar şey yaptım. Bir de patlamıyor. Ey dostum, hadi dostum. Hey dostum. Hey dostum, çık oradan. Patlatırım seni, bak patlattı. Patladı patladı. Patladı patladı pat.
<gasps> Ananın o beş yıldız yaptık. beş yıldız arkadaşlar, beş yıldız yaptık. İyi bu arada. Güzel. Güzel. beş yıldız yani her yerde aranan suçlu demektir. Dünyada her yerdeyiz. Hadi. Benden duman çıksa da bir şey olmaz. Biz yine de beş yıldız yaptık. Ölürsem ölürsem video biter. Bak burada da burayı da kaplayacak o kırmızı şey. Biliyorum. Ben size ne dedim arkadaşlar? O orayı patlatır dedim. Hey dostum, hadi dostum. Burada özel insanlar varmış. Tank mı? O ne lan? Tankı uçurdum oğlum. O polis var ya, o polis var ya. Senin yerinde olsam var ya polis. Oo, patlayacağım. Kendi arabam. Bak o, o helikopter bir daha gelirse var ya ben öldüm. Bu ne, o kim? Yine de iyi dayandık. beş yıldız yaparak hiç ölmeden. Oo, oğlum ben helikopterle beş yıldız çok iyi yaparım. Tamam. Oo. İşte gizli adamı öldürme operasyonu. Tamam. Oğlum domuz musun kardeşim? Domuz musun kardeşim? Yapıyor ya. Kaç.
Araba. Benim. Hey dostum, hadi dostum. Hadi be. Ben öldüm bu sefer bu arada. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi şimdi bay bay. Bu arabayı da patlatarak bitirelim. Evet şimdi devam edelim. Şu arabayı patlatalım. Oğlum bu... Bence buraya sıkmayalım. Bu arada ben bunu buraya sıkarım. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Hadi.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Sen eve gitmedin bugün.
Gittim.
E sen sabahleyin ben buradaydım. Şimdi buradasın.
Evet.
Ha.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.